Ne abi? Çok. Tamamen taş.
Tarihe olan merakımdan dolayı da memleketimiz Sivas'ta bulunan tarihi yerlerin araştırıp gidip fotoğraflarını çekmeye gayret ediyorum. Bir gün internette terk edilmiş köylerin araştırmasını yaparken Sivas'ta da böyle bir köy olduğunu keşfettim. Araştırdığım zaman merkeze de çok yakın. Karaoyun ve Haciali köyünün arasında böyle hakim bir tepede bir yer burası. Cumhuriyet döneminden önce Rumlar ve Ermeniler yaşıyormuş bu köyde. Sonra İpek Yolu da üzeri aslında bura. Gelen geçenin özellikle Sivas'a gelenlerin falan uğrak yeri oluyor. Dere kenarı, mağaralar falan var. Daha sonra 1980 yıllarında bir sıkıntı çıkıyor, bir karışıklık oluyor, iç karışıklık. Terk ediliyor köy, tamamen boşaltılıyor. Türkiye'de en büyük göç veren il Sivas. Bu kadar göç vermesine rağmen yine de bütün köylerimiz dolu. Bura niye terk ediliyor? O da tabii ki biraz gizemini koruyor. Burayı biraz defineciler falan harap etmişler. Biz de merak ettik, geldik. Çekimlerimizi yapıyoruz. Çok eski yapılar olduğu belli yani. Taşlarla, tamamen yığma taşlarla yapılmış. Dere yatağı da var burada. Buranın bir bereketi olduğu belli yani. Çeşme hala aktif devam ediyor. Yakın köyden de buraya gelmişler. Muhtemelen hayvanlarını getiriyorlar. Arıcılar gelmiş, kovanlarını koymuşlar falan. Hala bir aktif gelen gideni var ama dediğim gibi aşırı define tahribatı olmuş burada.